Medya demiş ki Ahmet Çakar'da eğitim var.
Bir dahaki sefer konuş.
Beyaz futbolda Rasim Rasim'in öne çıktığı konularda Rasim'e üvey evlat muamelesi yapılıyor. Rasim konuşma, Rasim konuşma deniyor demiş.
Oo bak. Bak görüyorsun, bana sahip çıkmıyorsunuz.
Öyle bir şey yok.
Hayır, hayır.
Bana sahip çıkın.
Öyle bir şey yok.
Rasim konuşma derken şunu. Ben anlatırken benim anlattıklarım ben anlatır, niye Rasim araya giriyor? Bunun için iki, konuşma derken bazen Rasim'de fren yok.
Araya giriyor. O, o doğru.
Nedir fren? İş bel altına girdiği an Rasim frene basmadı bak karşımıza RTÜK çıkıyor. Cinsellik, toplum şeyini, toplum ahlakını zedeleyen, aile yapısını.
Bir kere oldu o ya. O da senin yüzünden buldum bir şarkı, yaktın hepimizi.
Ha.
Sukiyo.
Sukiyo.
Tabii sukiyo dedim, açıkladım, bir problem yok. RTÜK bekliyor zaten.
Ya Allah cezanı.
Almışlar kalem kağıdı, cezayı kesecekler. Diyorum ki sukiyo.
E sana da bir sana, sana ya yazdı cezayı.
Japonya, Japonca seni seviyorum, senden hoşlanıyorum. I love you, I like you manasında bir kelime. Sukiyo.
Sukiyo.
Burada bir sıkıntı yok. Beyefendi aldı, aa, Ahmet Hoca da sukiyormuş filan derken U'lar iyi oldu filan. Rank. Haşırttı blok ver, üç yüz bin lira para yazdı.
Or, orada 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 şöyle oldu.
Oo. Bunun yüzünden. Onun yüzünden.
Orada bir tane yani siyasi olarak da beni sevmeyen bir adam vardı. O ortalığı kaldırdı.
Abi sen verirsen doneyi
Halbuki abi bak hocam da hocam da sukiyo demedim ben. Bir dakika, ondan ceza almadık biz.
ondan aldım.
Ahmet hocam da sukiyo derdi almadık. Ben dedim ki hocam şu şarkıyı oku dedim. Sikiyor, sikiyor bağırdım.
E tabi buyurun işte bitti.
Abi bir dakika öyle değil. Sukiyo aslında sukiyo diyor, sikiyor. Ama bu Japonca, Türkçe,
Yok abi.
Abi buraya
Ya ben kıvırma oğlum, yakaladılar.
Türkçeyle ilgisi yok. Bir dakika, Türkçeyle ilgisi var mı?
Yok.
E hocam o zaman Ahmet Göte Çakar'ı diyemeyiz.
Mesela şimdi bakın Korelilerin, mesela Korelilerin, hazır mısınız?
Malek Amsik de diyemeyiz. Öyle sapık olur. Al.
Korelilerin çok ünlü bir filozofu vardır.
Büyük filozofu.
kim hocam?
Bütün Kore halkı daha havaalanı inince o adamın resmi bizim gibi gibi diyelim, Mevlana gibi.
Al. Dinle. Evet.
Doğru mu?
Doğru. Mevlana gibi.
Önemli bir filozof ve halk, Kore halkı çok sever. Adamın adı Kim?
Soruyor.
Soyadı Busik.
Kim bu sik? Şimdi demesin mi o? Kim bu sik diye ceza olur mu?
Ama şimdi sen onu, şimdi ama bunu tonlayacaksın.
Hocam bir dakika ben sen özgürlükçüydün bir dakika. Abi Levent Kırca, Levent Kırca'yla bir dur.
E söyle yap.
Azerbaycan'da da var değil mi o şey?
Tabii ya. Bir dakika, bir dakika.
Bilmiyorum.
Levent
Tabii
Vallahi bilmiyorum.
Kırca'yla büyüdük.
canım.
He.
Evet.
Levent Kırca ne diyordu? Ski, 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 ski. Hatırlıyor musun? Özelçilerin oğlu, Tansuçilerin oğlu jet ski'ye binmişti. Hatırlıyor musun?
Evet.
Oğlum bu kimin skisini çaldı diyordu. Hatırlıyor musun?
Oğlum o zamanlar RTÜK yoktu ki.
Vardı, vardı ama hoşgörülü.
Yok oğlum yoktu.
Hayır, orada bir dakika, orada bir kötü niyet vardı. Ben hala iddia ediyorum. Orada bir kötü niyet var. Bir buçuk sene geçti orada. Orada ondan sonra bir daha ceza almadı.
Neymiş? Koreliler, Korelilerin en önemli filozofu neymiş?
Ya, ben ben katılmıyorum.
Bay Kim, soyadı Busik.
Bak, hocam yani bak. Bir dakika, kim busik de diyebiliriz kardeşim. Adamın ismi kim busik? İki.
O gerçek bu arada.
Ben bundan üç üç
Valilik falan yapmış adam.
Var ya.
üç sene önce Ahmet hocam Ahmet hocam sikiyor dediğim zaman, yani şarkıyı söylediğim zaman
Tövbe yarabbim.
Sukiyo.
bir şey ceza almadık. İşte kim busik?
Abi Azerbaycan'da da Azerbaycan'da da havalimanına gittiğin zaman yarak var mı diye soruyor. <laughs> Silah demek.
Öyle abi.
Sana yarak var mı diye Ya sana yarak, sana yarak var mı diye sordular
Hocam. Yok hayır, hayır, yanlış anlıyorum. Bir dakika.
Kapat!
mı?
Ya silah var, silah demek hocam.
Abi ne olur ne olur ne olur o kadar değil.
Ne yaparsın hocam?
Ya RTÜK yok.
Var var o kadar o kadar değil abi.
Sana böyle bir şey sorsalar ne yaparsın hocam?
Yok, inanmıyorum abi.
Allah çarpsın.
İnanmıyorum abi. Ben böyle bir şeye inanmıyorum.
Hocam Allah Kur'an evliya çarpsın.
Olsa duyardım.
Hocam Allah Kur'an evliya çarpsın.
Azerbaycan yarak var mı diye soruyor.
Ya sus be, tamam, kapatın.
Ya dur abi tamam gel ne, ne olur.
Kapatın.
Ya Allah Kur'an evliya çarpsın diyorum ya.
Böyle bir olay doğru mu?
Şeyin bu işin zirvesi şey. E, Erzurum'da mı ne? Tansu Çiller miting yapıyor.
He.
Ablası e, e,
Söyle söyle.
Ha, pıçırcığını, pıttığını yerim.
pıttığını pıttığını yerim diyor. Ablanızın pıttığını size kurban olsun.
Hadi kapat, kapat.
Ya bir dakika ciddi söylüyorum.
Hocamın hayran olduğu kim bu sik?
Hocam sen Azerbaycan'a gitmedin mi?
Dörtlü gelsene.
Yok.
Direkt soruyorlar ya havaalanında.
Bir dakika. Sen kim bu siki seviyor musun?
Tabii.
Evet evet evet. Abiler.
Tamam hadi boku
Ümit abi var mı
Bir dakika.
çıkartmayın işin.
söylemek istediğim şey?
Ay işin cılkını çıkartmayın.
Bişar, sen bu konularda siz bizim şeyde çok güzel yayın yapmıştınız. Ee, Beyaz T V YouTube'da kim bu siki anlattığı zaman kıkır kıkır gülüyordu.
Evet.
Sen de muhafazakarlaştın bu süreçte. Ya kim bu sikte?
Tabii tabii.
Kim bu sikte bir şey yok ki abiciğim.
Evet adamın
Şimdi çocuklar anladınız
Koyla üçlü blok var.
Ki
mı niye Rasim'i zaman zaman susturuyorum?
Hayır.
Yeter, yeter,
kim kim bu ki ilk söyleyen benim ama ben
siz
yeter diyoruz.
hep
Azerbaycan konusunda unutmayın bak dedim.
Tam tersi koçu.
Bir dakika, yeter diyoruz.
Bişar Azerbaycan konusunda.
Vallahi bilmiyorum öyle şey.
Ne?
Abi akşam yani ayda ayda ev, abi
Gidiyorsun yarak var mı diye soruyor.
Hasan İştekoğlu demiş ki Azerbaycan olayı doğru demiş.
havaalanına gideceksin.
Kim?
Abi doğru. Baba arıyorlar polis. Arıyor değil mi? İ V'de X'lerden geçen. Yarak var mı diyor mesela.
Ee,
<laughs> Ya, bizim, ya kardeşim silah demek silah.
Sen
A, hakikaten silah demek.
Allah'ım yarabbim.
bir yaşlandım, ben de çalışmıyor derlerse olmaz mı?
Tövbe yarabbi Allah'ım sen beni affet ya. La böyle.
Ya şu Levent Kırca'nın eski şeyleri koyun. Ne güzel orada. O kadar güzel ki.
Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun.
Oğlum, evet. Oğlum diyor, oğlum diyor Özerçiller. Özerçiller ve o sırada Tansu Hanım başbakan.
Şimdi size bir boktan bir fıkra anlatayım mı?
Buyurun hocam.
Biraz Karadeniz'de Amerika'ya gitmiş.
Hmm.
Evet hocam.
Bir bara oturmuş. Barda bir kadınla tanışmış. Aralarında bir hoşlanma olmuş. Otelime gelir misin demiş kıza.
Evet hocam.
Kız demiş ki I am sick.
O ne demek hocam anlamadım.
Hastayım.
Hmm.
İngilizce hasta ne demek bak.
Sik.
Evet.
İngilizce sik. Ha, I am sick. Bu niye gülüyor ya?
Alır mısın? Evet, hasta demek. Ondan sonra gerisini anlatamayacağım.
Ben patrona uyuyorum kardeşim. Gülmeyin diye mesaj atıyor.
<laughs> Fıkrasına gülünmeyen adam.
Yok Ahmet hocam ama çok komik.
Ha, tamam, Sinan Engin muamelesi yapıyorsunuz. Ha.
Hocam ama ben gizli gizli yapmadım.
Ha.
Ya sana bir şey söyleyeyim hocam helal olsun.
Açıktan yaptım.
Tişört bir şey eskimedi üstünde la.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim bu altı ay bak. Bir ara Beyaz T V'de üç yıl çalıştık bununla. Beyaz gömleğin arkası simsiyahtı. Bak bir ara sanki kömürlükten çıkmış gibi abi. Ya hocam şunu bir yıkat, bir yıkat. Ben götürüyordum artık ya yemin ederim.
Dur, Ümit'e bir soru var. Sen Azerbaycan'da bizzat duydun mu?
Tabii canım.
Yoksa yaşadın yani. Sen, sen girdin, Ümit o yarak
Evet.
Sonra
var mı dediler.
Efendim, bunu merak mı ediyorlar abi?
havaya girmiş.
Gitsinler sorsunlar.
Bir dakika bir dakika hocam bir şey ne olur anlatın olsun.
Ama anlatamam, utanıyorum. Aleyhime kullanırlar.
Biz bizeyiz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, anlat ya.
Kullanmayız.
Şimdi kız hastayım demiş İngilizce.
Yani.
I am sick demiş.
Evet.
Temel demiş ki ya boş ver demiş. Yani şey tamam okey o demiş.
Ha, anladım, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
O yanlış anlamış Temel. Hastayım diye bilmiyor. İngilizce bilmiyor Temel.
Biliyorum, biliyorum.
Türkçe biliyor. I am sick. Temel bunu yanlış anlamış. Okey demiş. Gitmişler. Kız havaya girmiş.
Cinsel, cinsel münasebet yapmışlar.
Ha münasebet havaya girmiş.
Oo, fuck.
E, yavaş. Ufak mufak idare eder. Tamam tamam hadi kağıt. Utanıyorum.
Öyle değil hoca.
Utanıyorum, utanıyorum.
Oo, fuck demiş.
Utanıyorum hatta utanıyorum.
O da ufak ufak idare edecek diyor.
Hadi yeter, yeter. Ya yeter, yeter, yeter tamam. Yeter.
Hocam! Yaptığın ahlaksızlıktan ötürü Türk toplumundan özür diler misin?
Kılıçoğlu mu?
Türk toplumundan bu ahlaksız fıkradan ötürü özür diler misin?
Evet, bu fıkrayı hiç sevmedim. Hepinizden özür dilerim.
Ahlaksız fıkra.
Ama ahlaksıza teşvik edilen, ben aslında suça sürüklenmiş çocuk gibiyim. Suça sürüklenmiş çocuk diye bir deyim vardır. Hukukta bilir misiniz?
Tabii. on sekiz.
Hocam peki hakikaten bakıyor gitti. Yarak var mı?
Ya sus be, yeter, Allah belanı versin ya.
Ne, ne dersin? Ne dersin?
Ya gittin.
Neyse abi.
Hadi abi hadi.
Mesela bunu öğrenmeden gittin ya hocam. Soyu soğudu. Allah <laughs> bunu bir de de
Ya yeter, başlayacağım bey. Beyler utanıyorum, yapmayın.
<laughs> Hoca, hoca utanmıyor yapma.
Ya çoluk çocuk seyrediyor bizi.
Oo, bu saatler çocuklar yattı. Neyse hadi.
Aslında bir şey söyleyeyim mi?
Kalın.
Bütün bu dalga numaralarında on beş on altı yaş çocuklar konuşuyor okullarda, biliyor musun?
Ya tabii ya.
Kızlı erkekli. Bak acı olur.
Biz, biz durduk ama bir...
Hayır, benim çocukluğumda, benim çocukluğumda özellikle kız öğrenciler falan böyle böyle şeyli şinkaplı falan konuşmazlardı.
Çağ değişti, çağ değişti. Tabii. Küfretmezler değil mi hocam?
Yusuf Safarov demiş ki Azerice'de yok öyle söz.
Ama şimdi
Emin miyim?
yok
Azeri.
var var abi.
Azeri kardeşimiz.
Var abi.
Duymuş ama o duymuş.
Özbeklerde olmasın sakın.
Bir, iki R var, R var. Girsin baksın abi ya.
Abi adam Azeri ama.
Tamam.
Yok oğlum, böyle söz olsa yakalar. Şimdiye kadar ortaya çıkardı.
Vallahi var hocam. Yemin ediyorum var. Gir abi
Azerbaycan'da.
Bu arada Azerbaycan demişken Karabağ deplasmanında Braga'yı dört bir yeniyor.
Google'a gir bak ya.
E,
Düşün işte.
Helal olsun kardeşim.
hakikaten mi?
Bırak
Çok önemli bir galibiyet.
Bravo.
bırakan en önemli oyuncu Libya'dan Beşiktaş aldı.
Bravo Azeri soylu.
Karabağ, Karabağ yenerse ne kimle rakipli Samet?
Fenerbahçe'de.
Fenerbahçeli. Fenerbahçeli ya Ümit abi dedi. Ben öyle hatırlıyorum.
Oo, oo, Karabağ eler. Kolay değil dört bir çevirmek.
Güçlü takım olur.
Yok Fener kimseyle eşleşmiyor.
Ya Braga, Braga, Braga Azerbaycan'da mı yenecek?
Ben öyle hatırlıyorum. Belki ben yanlış hatırlıyorumdur.
üç sıfır, dört sıfır.
Tamam yenemez de Karabağ.
Ama dört sıfır.
Karabağ da Fener yenemez. Fener sekizde mi oynuyor on altıda mı Bişer?
Ne? Mart. sekiz Mart mı?
Maç Mart mı?
Hayır, son on altı mı son sekiz mi?
Bilmiyorum.
Son on altı.
on altı.
Ne sekizi ya?
on altı. Ve Karabağ çıkacak.
Bilmiyorum, öyle hatırlıyorum.
Abi Fenerbahçe dedi mi rüyamda gördü. Rüyamda değil.
Ha bu Avrupa Ligi'ymiş. Bu Avrupa Ligi'ymiş. Konferans değil ya.
Eee, köy Ferans değil.
Ha.
Mesela Galatasaray Karabağ çıkabilir son on altıda.
Köy
O belli değil mi?
Değil. Ama
Ferans'ta yok.
Bizde bu şans olduğu sürece.
çıktı. Yendin hocam son sekiz. Korkunç iyi.
Bak abi Galatasaray.
Orada da iyi bir kura. Aa, bir anda yarı final. Ondan sonra artık kim kime dumduma. Ne olursa.
Bakacağız. Olabilir.
Bu işten en en mutsuz olacak kişi kimdir?
Ümit abi var mı söylemek istediğin? Kim?
Galatasaray yarı final, çeyrek final, Türkiye Ligi.
Ali Koç.
Ha?
Ali Koç.
Hayır.
Kim?
Fatih Terim.
Fatih Terim.
Fatih Terim.
Tabii ki.
Efendim, sevgili gençler, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler. Sürçülisan ettiysek affola.
Affola. Hah, çok güzel.
YouTube biraz daha özgür bir mecra.
Evet.
Değerli kardeşim, Bışar Özbey.
tırnaklarıyla yaptığı bu kanal, bu YouTube kanalı şu anda yüz yirmi bin lira vurdu.
Estağfurullah hocam. Çok. Bir abone olsalar çok iyi olur hocam ya.
Abone olun. Abone olmakta bir zararı yok.
Hakikaten hocam ya.
Bak biz buradayız. Ümit abiniz burada. Rasim Bey burada. Hepinizi öpüyoruz. Benim güzel vatandaşlarım.
Şu saatte bile on bir bin kullanıcı.
Tabii tabii. Ya biz ya bu konuda hakikaten e, çok müteşekkiriz bizi izleyenlere. Yani inanılır gibi bir şey değil.
Hepinizi gözlerinden öpüyorum.
Ee,
Tekrar söylüyorum. Sürçülisan ettiysek affola.
Allah hepsi, hepsinden razı olsun.
Affola. Öyle der. Levent Kırca rahmetli öyle bitirirdi. Sürçülisan affola derdi.
Yüzde elli dokuzunuz arkadaşlar bizi izleyip abone olmuyorsunuz.
Aç gözünü seyret, tekrarı yok bunun.
Bitiriyorum hocam, çok özür dilerim ama yüz yirmi bin abone olabiliriz.
Tamam, bir şey yok.
Hadi gelin hep beraber abone olun. Şu abone ol tuşuna basın ki.
Abone olmazsanız ölümü görün.